Alanya Müze Müdürlüğü'nün Naula Antik Kent'le ilgili restorasyon çalışmaları için proje geliştirme süreci devam ederken, yöre sakinleri ve mahalle muhtarı Ahmet Top'un bölgenin temizlenerek turizme kazandırılmasını istemesi üzerine Büyükşehir Belediyesi ve Alanya Belediyesi harekete geçti. İki belediye işbirliğinde surlarla çevrili olan ve deniz iki yüz metre mesafede bulunan sit alanındaki antik kentte temizlik çalışması başlatıldı. Alanya Müze Müdürlüğü tarafından yürütülen restorasyon çalışmalarının daha rahat yapılabilmesi için antik kent çöp, çalı ve zararlı bitkilerden temizleniyor. Çalışma ile antik kentteki hem tarihi kalıntılar ortaya çıkmış hem de turistlerin alanı daha rahat gezmeleri temin edilmiş olacak. Alanya merkeze yirmi kilometre mesafede Mahmutlar Mahallesi'nde bulunan Naula Antik Kenti otuz üç dönümlük alan üzerine kurulu. Antik kentte Bizans dönemine ait altı tapınak, iki kilise ve bir antik tiyatro yer alıyor.